Ben, ben çağlar ötesinden akıp gelen bir selim. Ben tarihle bir doğdum, ben tarihle giderim. Ben de kutsaldır toprak, kazma vurma öyle bırak. Mihenk taşı bulamazsan bir de benim taşıma bak. Ben Kubbetül İslam denen üç şehirden biriyim. Ben asırların değil, çağların eseriyim. Ben halim, ben atiyim, ben maziyim, ben Erzan Hatun, ben Dede Maksut, ben Abdurrahman Gazi'yim. Alparslan'ı Malazgirt'e ben yolladım. Ertuğrul'un Osman Bey'in beşiğini ben salladım. Bende güneş başka doğar. Benim yıldızlarım daha parlaktır. Benim göklerim mavi, mehtabım aktır. Ben sabır taşıyım, adım ve tarihimdir saltanatım. Beni hala tanımadınız mı? Ben Ahlat'ım.
Sorular açıldı ha, sorular açıldı. Şu gördüğünüz hediyeler için maddi değerinden çok manevi değeri olan hediyelerimiz için açık artırmayı ben inisiyatifimi kullanarak başlatıyorum. Sayın Yunus Ensari'den bir milyar lirayla başlatıyorum. Eski rakam bir milyar. bir milyar lira yazar mısınız gençler? bir milyar lira. Evet, söylenen rakam verilecek burada. Yani şu anda verilmese bile biz güveniyoruz. Bir dakika.
Ee, sen anons et. Ben söyleyeyim.
Bir buçuk milyarla Sadık Şerefoğlu. Teşekkür ediyoruz. Bir buçuk milyara bu mu alkış? Evet. Bir buçuk milyarla Sadık Şerefoğlu şu anda. Evet. Bir buçuk milyarla birlikte üç, üç buçuk, pardon iki buçuk milyarımız oldu. Sayın Ahmet Köksal'dan iki yüz milyon. Sıcak para, cash para. Evet gençler buyurun.
Evet, bekliyoruz. Bekliyoruz. Yani Yunus Ensari şimdi gönderecek ama sizden bir şeyler bekliyor. elli, yüz, bak Ahmet abi iki yüz gönderdi. Allah var etsin, bu kadar. Emekli devlet memuru benim gibi. Evet, Hakverdi oğulları şimdi bir harekete geçtiler burada, dua gerek. Şu ana kadar iki milyon dokuz yüz bin liramız oldu. Emin olun ki bu paranın yüzde yüzü, yüzde yüzü öğrencilere gidiyor. Öğrenci okutmaya gidiyor. Şahin Azap'tan yüz elli. Hey be, yazın, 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 yazın. Keş olmayabilir, biz güveniyoruz. Halil İbrahim Oral'dan yüz bin lira ama devamı gelecekmiş ha. Gelecek, söz verdi. Evet, Hakverdioğlu geliyor Harun. Hakverdioğlu perde olarak iki yüz bin lira. Keş para. Alıyor muyuz gençler? Evet, millet açıldı. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Eller cebe, eller cebe. Evet, bunları vergiden düşeceksiniz ha. Bak bu sürücü. Yok mu başka uzaktan? Erbabi Bey. Beş mi? Ben ettim beş yüz mü? Ben mi geleyim oraya? Beş yüz. Vay vay vay, beş yüz liralık alkış. Erbabi Bayındır avukat. Beş yüz. Avukatlar coştu. Atilla Bilgiç'ten beş yüz. Geç kayda, beyana güven esastır. Evet, evet, evet. Koş Nevzatçığım, koş. Evet, geliyor, geliyor, geliyor. Zehra Önder'den yüz elli bin lira. Alkış. Evet, Aydoğanlar da açıldı. Aydoğanların büyüğü yok burada ama Yıldırım Aydoğan. Evet. Sayın Milletvekilim. Sayın Milletvekilim Halil İbrahim Orol. Yüz az sana, yüz az. Sizin maaşlarınız kaç para oldu? beş yüz mü? beş yüz mü? beş yüz diyor. Caymak yok. Beni etti, elini beni etti. beş yüz. Halil İbrahim Orol'a yazın. Vermezse ben vereceğim. Hadi bu güneşin altında öldük babam, hadi. Yok mu artıran? Hadi bir köşeden sürpriz çıksın. Ulan İrfan Güvener, Haydi dayının oğlu. İrfan Güvener. Kustu, o da kustu orada. O da kayboldu. Evet, başka kimi görüyorum ki? Kimse yok. Evet, Sadık Bey oradan böyle yaptı. Bu nedir? beş yüz daha. Bir buçuk milyon üstüne beş yüz daha, iki milyar. Bir diyor Yunus Ensari, bir milyar daha diyor. Teşekkür ederiz. Sağ olsun, var olsun. İki milyar üstüne bir şey daha. Bekliyoruz.
beş yüz daha ek.
Yemezler. beş yüz olmaz. beş yüz olmaz. Sadık Şerefoğlu'na beş yüz yakışır mı? Söyleyin.
Ne kadar? Siz söyleyin, söyleyin. Bak alkış, bak gördün alkışlar. Bir daha söylesin rakam.
Bir, e, bu beş yüz üstüne bir tane daha beş yüz olsun, üç bin lira verelim.
Üç dedi. Üç dedi. Olmaz olmaz. Üç dedi. Yok. Ee, ee. Tamam. Toplamda üç verecek. Beş yüz de benim için verecek. Üç buçuk. Bağlıyoruz ve hediyeleri Sadık Şerefoğlu'na vermek üzere Sayın Ahmet Göksel'i buraya çağırıyoruz. Pazarlık bundan sonra ermiştir. Az verenden de Allah razı olsun. Çok verenden de esasen alkış çalanlardan Allah razı olsun.
Ben de Ahmet Bey'e teşekkür ediyorum. Ee, tekrar e, sözlerimi yeniden e, yenilemek istiyorum. E, tabii ki bu bir katkıdır. Herkes gücünün yettiğince e, bu katkıları sağlaması gerekiyor. E, bu noktada da üzerimize düşen buydu. Bunu yaptık. E, İnşallah ileride daha iyisini, daha büyüğünü yapma niyetiyle hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi bir şey daha söylemek istiyorum. E, tabii burada gördüğüm tablo var, e, baston var, e, laptop var. Ben bunları almış gibi kabul ediyorum. Tekrar vakfın e, hizmetine sunulmak üzere yeniden vakfa bağışlıyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Sadık Bey'e. Gerçekten incelik gösterdi. Bunları derneğimize bağışladı. Yalnız el emeği göz nuru olan, el emeği göz nuru olan tabloyu, tabloyu ben yetkimi kullanarak tekrar Sadık Şerefoğlu'na vermek istiyorum. Kabul ederlerse. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Kalk gidelim deli gönül, kalk gidelim deli gönül, bizi burada bilen de yok. Halımızı arz etmeye, halımızı Arz etmeye dinleyecek biri de yok. Memleketimiz olan Ahlat'tan, Ahlatlılardan tüm Ankara'daki Ahlatlara selam olsun, selam getirdim efendim. Hoş geldiniz. Sağ olun. Evet değerli misafirler, değerli hemşerilerim. Biliyorsunuz belki masalarınız üzerinde vardır ama değerli Ahmet Alptekin hocamız şiirleri bir arada toplayıp, şiirlerimizi yazan hemşerilerimizi bir arada toplayıp böyle bir kitap oluşturmuş. Atfeten de bana bir parça yazmış. Ben senin, sana armağandır dedi ama layık olan gönlünde, yüreğinde özellikle kendi kalemiyle yazdığı için ben sadece okuyayım ama senin adına olsun ve Ahlat'ımızın mahallelerini gezen güzel bir eser yazmış. Sayfa yirmi sekiz bakabilirsiniz. Ben ondan bir dörtlük sizlere okumak istiyorum. Sübhan Nemrut arasısın, Selçuklu'nun diyarısın, evliyalar otağısın, derman sende saraklatım, derman sende saraklatım. Evliyalar otağısın, derman sende saraklatım, derman sende saraklatım. Oy ahlatım, can ahlatım, candan ötesin ahlatım. Senden ayrı yaşayamam, sen de benim saltanatım, sen de benim saltanatım. Çoktan beri terki diyar olmuşam, Ahtiyar gurbet elde de senden usandım, usandım. El karı çekmekten ömrüm tükendi. Ahilafta değil kardeş, Senden usandım. El kar çekmekten ömrüm, ömrüm, ömrüm tükendi. Ah tükendi. Bir hafta değil kardeş, günden usandım. Etme kurban olayım dost, ağlatma gelem gelem. Tutun benim kollarımdan, bağlatma gelem gelem, bağlatma gelem gelem. Yareme boşa melem, sürme kâr etmez dost.